Merhaba sevgili takipçilerimiz. Dediğim gibi kızımı başka bir okula böyle bahsetmiştim sizlere. Her okulun kendi kursu var. Ücretsiz getirebiliyorsunuz. Bugün pazartesiydi. Ben kızımı bir kodlama kursuna yazdırdım. Kodlama kursuna getirdim. Biz beklerken ben de sizlere video çekmek istedim. Bu okul bizim okulumuz değil ama şöyle koridoru var. Şöyle göstereyim. Şu an kodlama dersindeler. Videoyu niye çekmek istedim? Size bilgisayarları göstermek istedim. Şöyle sınıflar şu şekilde bu okulda. Şöyle göstereyim. Kitaplar, sınıflar. Dördüncü sınıfmış burası bu arada. Şöyle göstereyim sıralar. Burada lavabolar var. Anlatmıştım zaten. Her sınıfların girişinde, bazen sınıfların içinde. Bizim okulumuzda lavabolar sınıfların içinde. Burada dışarı koymuşlar. Bunlar bilgisayarlar. Bir sürü. Buradan yaklaşık kodlama dersine giderken kızımın sınıfında yaklaşık 10 kişi var. Onlar bilgisayarlarını aldılar. Diğer bilgisayarlar böyle. Hepsi bu kutunun içinde şarjlı duruyor. Geliyorlar buradan bilgisayarları alıyorlar. Şöyle göstereyim uzaktan. Şu an dersteler. Şu an dersteler. Öğretmenleri orada. Şuradan giriş yaptık. Burası ikinci kat. Eşimle birlikte oturuyoruz. Durum öyle. Burada lavabolar var dediğim gibi. Buradan bilgisayarları alıyorlar. Okulun verdiği şifreler ve kullanıcı şifreleri var. Onunla birlikte bilgisayarlar açıldığında şifrelerini giriyorlar. Ve işte erişim sağlayabiliyorlar. Ücretsiz. Bilgisayarlar zaten bir sürü var. Böyle. Size eşyaları da göstermek istemiştim geçen sefer. Böyle her sınıfta kalem, silgi, kalem tıraş, sınırsız defter, kalem. Dediğim gibi buradan bakın, çocuklar ihtiyaçları kadar buradan geliyorlar. Kalemlerini alıyorlar. Öteki sınıfta silgi de vardı. Burada göremedim. Silgi de var, kalem de var, kalem tıraş da var. İstediklerini kullanabiliyorlar. Böyle de askılarını asıyorlar. Buradan göstereyim size. Burada işte kalemler, silgiler, bir sürü erzak, bir sürü uhu, her şey var. İşte Faber-Castell, kalemler, boyalar, bir sürü her şey var. Burayı da göstermek istedim. Şu an dersteler, çok rahatsız etmeyeyim. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada burada da havalandırma var. Bilgisayarları, fanları var. Böyle de şarj ediyorlar. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.